Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber grro yapacağız. Malzemelerimiz 1 kilo süzme yoğurt, cacıksız süzme yoğurt, 1 kilo buğdayımız, 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 kase de pekmezimiz var. Öncelikle buğdayımızı yıkayacağız ve ocağımızı üzerine alacağız. Evet arkadaşlar, buğdayımızı yıkadık ve kaynattık. Gördüğünüz gibi birazdan ayranını ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 1 kiloluk cacıksız yoğurtumuzu kutuya aldık ve ardından sıcak su. Evet arkadaşlar, suyumuzu ilave ediyoruz. Ilık su. Evet arkadaşlar, şimdi bunu mikser yardımıyla çırpacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar yaptık. Şimdi ardından buğdayımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tenceremize ekledik. Şimdi bunu karıştıracağız. Evet arkadaşlar, birazcık kaynattık. Dumandan fazla görünmüyor ama bunu böyle bir 5 dakika falan kaynatacağız. Sonra soğumaya bekleteceğiz. Soğuması için bekleteceğiz. Arkadaşlar, pekmezli tatlımız bitti. Biz buğdayımızı kaynatırken içine 2 litre su ekledik. Öyle kaynattık. Servis için de pekmezimizi kullandık. Pekmezimizin içinde 1 çay bardağı pekmezimiz var. 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Kaynattık ve servis için kullandık. Tüm detayları aşağıda yazacağız. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.